İyiyim. Hiç, ne yapsın, bahçe suluyor. Tamam. Anne, abim arıyor.
Efendim.
Ne haber anne?
Ne olsun, iş güç.
Necla yanında mı? Gelmedi mi yoksa yine dün gece eve?
A, geldi, gelmez mi? E, yürüyüşe çıktı. Aman oyalasın kendini. Yan yana olunca hır çıkıyor oğlum. Sen neredesin, Leyla'da mısın?
Hayır canım, işe geldim.
Musibet ne zaman dönüyor?
Bugün geliyor. Kalmayacağım artık orada.
İyi, gel buraya o zaman.
Dalga mı geçiyorsun anne? Oraya da gelme.
E nerede kalacaksın?
Bulurum bir yer. Merak etme.
Aman ne yaparsan yap.
Hadi ararım yine.
Ha, Şevket, babanla konuştun mu?
Hayır.
Git getir şunu, gözünü seveyim. Bak kahvede sandalye tepesinde sabahlamış. Ay hastalanacak, iş çıkaracak başıma.
Anne, çalışıyorum ancak akşam gidebilirim.
Anlaşıldı. Yine gidip getirmek bana düşecek.
Ararım telefonla.
Heh, o da peki deyip döner değil mi? Hı. Hadi bak işte, kolay gelsin. Hadi işin rast gitsin çocuğum.
Abi ilk kamyon bitti. İrsaliye imzalayacak mısın?
Bir sayalım önce. Mal tamam mı?
Tamam.
Ayşe, hadi hazırlan, babanı almaya gidiyoruz.
Gelmez ki.
Gelecek. Hadi kalk. Oh.
Ne işin var burada Hayriye?
Seni almaya geldim.
Mahsus yapıyorsun değil mi? Beni sinirlendirmek için yapıyorsun. Çocuğu da tutmuş elinden sürüklemiş yanında.
Kahvelerde yatmayı nasıl yediriyorsun kendine? Yapma gözünü seveyim. Rezil rüsva etme bizi.
Rezil rüsva olduk olacağımız kadar. Ama sen farkında değilsin hala. O evde oturmaktan başka bir şey düşündüğün yok.
Necla çok üzgün. İki gözü iki çeşme alıyor bu laf nasıl çıktı ağzımdan diye. Yemin billah ediyor ki...
Yeter Hayriye, yeter! Bir kelime daha etme.
Ama...
Bak, ısrar edersen boşanırım. Artık burama kadar geldi.
Bana da bunu söyledin ya.
Sen de zorla üstüme gelme.
Bunca yıldan sonra bu lafı ettin ya. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun.
Hayriye! Hayriye! Hayriye!
Birdenbire çıktı önümüze. Vallahi duramadık.
Hayriye! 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 Anne! Hayriye! Hayriye! Hayriye aç gözünü.
Anne!
Aç! Aç!
Anne!
Ne oldu abi?
Açılın, açılın, ambulans çağırın. Ambulans çağırın.
Anne!
Hayriye.
Ah.
Oh, çok şükür.
Ağrın sancın var mı? Neren ağrıyor?
Bacağım. Ay bacağım çok fena.
Geçecek şimdi. Ambulans gelecek, hastaneye götüreceğiz seni.
Su verin, başını kaldırın.
Hayır, ambulans gelene kadar kıpırdamasın.
Ah.
Yemin ederim benim bir suçum yok.
Ah. Başıma gelenler. Ah.
Arabanı ne yaptın?
Evin önünde. Onlar aldılar beni giderken. Sonra uçakla dönmek zorunda kaldım.
Ne iş yapıyorsun anlamıyorum ki. Anlatma, anlatma. Aa. Ne olmuş burada?
Ferhunde orada.
Birden atladı. Hemen fren yaptım. Ben de ne olduğunu şaşırdım. Ben ona çarpmadım, o bana çarptı yani.
Ah. Ay ay çok acıyor. Boyu posu devrilesice. Ah.
Buraya doğru mu geliyordunuz?
Patron ne oldu? Yengem?
Ah, bunu da yaptı. Bunu da yaptı, öldürecekti beni. Ay. Ay bu da burada. Uğursuzlar. Hepsi etrafımızda. Ay.
Hadi siz çekin.
Ay.
Hangi hastaneye gidiyorsunuz? Geleyim mi?
Hayır, sağ olun.
Ay.
Şevket'in haberi var mı?
Buyurun biz de karakola gidelim lütfen.
Ama her şeyi anlattım. Benim gerçekten bir suçum yok. Görenler vardır mutlaka. Ya kazayı gören olmadı mı?
Kahveden fırladı birden önümüze. Ferhunde fren yaptı ama olan oldu.
Buyurun gidelim.
Alo? Alo Şevket. Neredesin? Tamam. Bir şey söyleyeceğim ama heyecan.